Yıl 1915. Denizden geldiler. İmkansızdı her şey. Onlar güçlüymüş, biz güçsüz. Ve bir gün var güçleriyle karşımıza geçtiler. Onların gemileri, bombaları, uçakları vardı. Onlar kazanacaklarını düşündüler. Sayımız azdı bizim, onların fazla. Mermimiz de azdı. Tüfeğimiz az, bombamız az, onlarda fazla. Bir tek şey bizden azdı onlarda. Onların inancı az, bizimki fazla.
18 yüzen kale, 600 top.
Allah yardımcımız olsun.
Düşmanın arkasında yenilmez donanması varmış. Olsun. Bizim de arkamızda dualarıyla analarımız var.
Mayın dökme sırası hangi gemide?
Nusrat gemisinde.
Nusrat'ı hemen hazırlat. Bu görev bu gece yerine getirilecek.
Dönemezsek vatan sağ olsun.
Hiçbir düşman, hiçbir ordu, hiçbir silah yurt sevgisinden daha güçlü değildir. Düşmanın bu boğazdan geçmesine izin vermeyin.
Önce Allah'ın izniyle. Ya Allah. Sonra da bu milletin vatan sevgisiyle biz hepsini başarırız komutanım.
Ateş!
Evlatlarım şehit olmak için geldikleri bu topraklarda Allah'ın huzuruna tertemiz çıkmak için hazırlanmış.
Allahu Ekber.
Sen anama de ki, oğlun şehit olmaktan gurur duydu. Sen de şehit anası olmaktan gurur duy de.
Ben size taarruzu emretmiyorum. Ölmeyi emrediyorum. Gerekirse hepimiz öleceğiz. Orduya zaman kazandıracağız.
Çanakkale içinde vurdular beni. Çanakkale içinde vurdular beni. Ölmeden mezara koydular beni. O gençliğim eyvah. Ölmeden mezara koydular beni. O gençliğim eyvah. Çanakkale içinde bir dolu testi. Çanakkale içinde bir dolu testi. Analar babalar umudu kesti. O gençliğime.